Sevgili öğrenciler, hepiniz Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle din Bilgi bilgisayarı 9. sınıf 1. dönem 1. sınav sorularını çözeceğiz. İlk önce açıklama kısmına yer alan PDF'imizi indirip kendinizin çözmesi, daha sonra videoyu izleyerek yanlışlarınızı tespit etmeniz faydalı olacaktır. Birinci sorumuz İslam'da bilgi kaynakları nelerdir? İslam'da toplam 3 tane bilgi kaynağı vardır. Bunlardan birincisi Selim Akıl yani insanların sahip olmuş olduğu doğruyu yanlıştan ayırt edebilecek seviyede olan, neden doğrunun doğru olduğu, neden yanlışın yanlış olduğunu kavrayabilecek seviyede olan bir akıl. İkincisi salim duyular, sahip olduğumuz beş duyu organını ifade eder. Üçüncüsü ise doğru haber. Doğru haberde mütevatir haber ve vahi olmak üzere iki kısmı ayrılır. Mütevatir haber ve vahi olmak üzere iki kısmı ayrılır. Mütevatir haber Yalan üzerine birleşmesi mümkün olmayan topluluklar tarafından aktarılan haberleri veren isimdir. Hazreti Muhammed'in güvenilir sünneti buna örnektir. Vahiy ise Allah tarafından insanları doğru yol iletmek amacıyla, Cebrail aracıyla peygamberlerine bildirilen ilahi mesajlardır. İkinci sorumuz iman tasdik ikra ilişkisini kısaca açıklayınız. Tasdik onaylamak demek. Tasdik onaylamak İkrar ise dil ile söylemektir. Dil ile söylemektir. Yani bunu kısaca açıklamak gerekirse kişinin samimi bir şekilde kalbiyle inandığını diliyle ifade etmesidir. Çünkü iman dediğimiz olay samimiyet ister. Eğer samimiyet yoksa, ihlas yoksa zaten orada imandan söz etmemiz mümkün değildir. İman samimiyetle sahip olunduğunda ve dil ile söylendiğinde bir bütünlük oluşur. Yani ikisi beraber bulunduğunda imanın bütünlüğü sağlanmış olur. İmanın bütünlüğü sağlanmış olur. İslam yanı açısından kişinin sahip olmuş olduğu dini söylemesi şart değildir. Ama söylenmesi de istemektedir. Çünkü insanların inandığıyla söylediklerinin yani yaptıklarıyla davranışlarının sahip olduğu kişilik özelliklerinin uyuşması gerekmektedir. Üçüncü sorumuz iman amel ilişkisi nedir? Amel demek ilk önce biz amel kavramımıza açıklayalım. İnsanların Allah rızasını kazanmak amacıyla ortaya koyduğu iş, davranış ve ibadetlerdir. Biz bunu sadece ibadetlerle kısıtlayamayız. Çünkü salih amel dediğimiz Allah rızası için yapılan iyi güzel iş ve davranışlar da amel kapsamına girmektedir. Bu yüzden amel demek sadece ibadettir demek yanlış bir tanım olur. Amel demek Allah rızası için yapılan her türlü iş, davranış ve ibadetleri ifade eder. İman ile amel birbirini tamamlayıcısıdır. Amel imanı kuvvetlendirir. Amel imanı kuvvetlendirir. Kişi iman ettiği yani inandığı kalbiyle yöneldiği dinin amellerini yaparak sahip olduğu inancı canlı tutar. Sahip olduğu inancı canlı tutar. İman amel ilişkisinin kısaca açıklanması bu şekildedir. Kişinin inandığı yani kalben yöneldiği inancını emretmiş olduğu davranışları, işleri ve ibadetleri yerine getirmesi bunun sebebi de kişide var olan inancı canlı tutmaktır. Dördüncü sorumuz bilgi iman etmek için tek başına yeterli midir? Bilgi iman etmek için tek başına yeterli değildir. Bunun sebebi de şudur. Eğer bilen ilk, bilen herkes için yeterli olmuş olsaydı bilen herkes o dine iman ederdi. Yani iman sahibi olurdu. Ama baktığımız zaman bilen herkes iman etmiyor veya inanmıyor. İman edecek kişinin bilgiyle beraber o inandığı şeye güvenmesi, kabul etmesi ve Allah'a teslim olması gerekiyor. Bir kişinin daha samimi içten iman etmesini, sahip olduğu dini inancı daha iyi tanımasını sağlayan bir etkendir. Yani kişinin tahkiki imana ulaşabilmek amacıyla sahip olması gereken en önemli etkendir. Ama tek başına kişinin iman etmesi için yeterli değildir. Eğer yeterli, yeterli olmuş olsaydı bilen herkes iman etmiş olması gerekirdi. Bunu Şekil özetleyeceğiz. Bilen herkes iman etseydi herkes iman ederdi. İman edecek kişinin güvenmesi, kabul etmesi ve Allah'a teslim olması gerekir. Allah'a teslim olması gerekir. Bilgi kişinin daha samimi içten iman etmesi için yani kişinin iman etmesini sahip olduğu inancı daha iyi tanımasını sağlar. Kişiyi tahkiki imana kavuşturur. Diğer bir sorumuz aşağıdaki cümlelerde boş bırakan yerlere verilen kelimelerle doldurunuz. Salih amel Allah rızası için yapılan her türlü iyi işe verilen isimdir. Mütevatir, güvenilir haberdir. Yalan üzere birleşmesi mümkün olmayan bir topluluk üzerinden aktarılan haberlerdir. Fıtrat, insanların doğuştan getirmiş olduğu özelliklerdir. Vahi Allah'ın insanları doğru yolu iletmek amacıyla göndermiş olduğu ilahi mesajlarıdır. Amel, insanların yapması gereken iş, davranış ve ibadetlerdir. İlham ise insanlara gelen e, bilgilerdir. Bir anda gelen bilgilerdir. Allah'ın melekler aracılığıyla peygamberleri, onların insanlara bildirdiği, hayatın hangi ilkelere göre yaşayacağını ve nelere uyulup nelerden sakınılacağını bildiren ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiliş tarzıdır. Vahiy kavramının açıklaması verilmiştir. Yağın üzere birleşmeleri akla mümkün olmayan toplulukların aktara geldiği haberlere mütevatir haber denir. Dünya ve ahirette ceza veya mükafat konusu olan İradeye dayanan her türlü iş ve davranış demektir. Yani amel. Dinin farz kıldığı ibadetler baş olmak üzere bütün hayırlı işleri kapsar. Salih amel. İnsanların doğuştan hakikati ayırt etme ve İslam'ı kabul etme kabiliyetidir. Yani fıtrat kavramı. Boşluklarımızın bu şekilde dolması gerekiyor. Aşağıdaki cümleler doğruysa başına D, yanlışsa Y koyunuz. Tahkiki iman, imanın en üst derecesi doğru. Kişinin neye, neden inandığını bilmesi anlamına gelir. Yapmış olduğu ibadetleri neden yaptığını bilmesi anlamına gelir. Zanla hareket eden insan doğru bilgiye ulaşamaz. Doğru zan yani şüpheyle, ile, ön yargı ile hareket eden insan. Amel iman bütünü İslam'ın önem verdiği bir husustur. Doğru İslam dini inanan insanların İş, davranış ve ibadetleri yerine getirmesini istemektedir. Bilgi ahlakı bilgi gizlemeyi gerektiği kırar. Bilgi ahlakı bilgiyi gizlemeyi gerektiği kırar. Bilgi, Yanlış. Bilgi ahlakı bilgiyi paylaşmayı gerektiği kırar. Rüya, keşif ve ilham herkesi bağlayıcı bir bilgidir. Yanlış. Bağlayıcı bir bilgi değildir. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Aşağıdakilerden hangisi bilgi kaynakları ile ilgili yanlış bir yargıdır? İslam'da toplam 3 tane bilgi kaynağı var. Selim Akıl, Salim Duyular ve Doğru Haber. Doğru bilgiye selim akıl ulaşılır. Evet. Doğru bilgiye vahiy ile ulaşılır. Evet. Doğru bilgiye selim akıl, doğru haber ve duyuların birlikte kullanılmasıyla ulaşılır. Doğru. Doğru bilgiye duyularla ulaşılır. Doğru. Doğru bilgiye rüya ile ulaşılır. Yanlış. Doğru bilgiye rüya ile ulaşılamaz. Rüya ile ulaşılan bilgi İslam dini açısından geçerli değildir. Ey iman edenler eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınızda pişman olursunuz. Yani insanların duymuş olduklarını, görmüş olduklarını bir yerden okuduklarının gerçekliğini araştırılması gerektiği vurgulanmıştır. Yukarıdaki ayeti vermek istediğim mesela aşağıdakilerden hangisidir? Doğru da olsa yalan da olsa hiçbir habere inanmamak gerekir. İnanmamaktan çok araştırılması gerektiği vurgulanmıştır. Yanlışa düşmemek için bize haber verilenlerin doğruluğunu araştırmamız gerekir. B şıkkında vurgulanan temel husus ayette vurgulanan mesajı ifade eder. Yanlışa düşmemek için haber dinlemek dinlememek gerekir. Yanlış haber dinlemek gerekir ama o haberin doğruluğunun da araştırılması gerekmektedir. Yaptıkları kötülüklerden pişman olarak insanların özelliklerinden biridir. Yanlış. Böyle bir ifade zaten söz konusu değil. Kötülük yapmak için bilgili olmak gerekir. Yanlış. Kötülük yapmak için illa bilgili olma şartı yoktur. Dolayısıyla cevabımız 5 olacak. Selim'in arkadaşlarına tanımını yaptığı kavram aşağıdakilerden hangisidir? Selim. Kelime olarak güven duygusu içinde tasdik etmek, tereddüt ve şüphe etmeden, Gönül huzuruyla bağlanmak anlamına gelir. Zıttı ise inkardır. Veela kavramımız bizim imandır. İkrar dille ifade etmek, ilim bilmek anlamına gelir. Ahlak, bir toplum içerisinde insanlara sahip olması gereken güzel huy ve davranışlardır. İbadet ise in inanan insanların yerine getirmesi gereken fiili hareketlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın tavsiyelerinden olamaz? Kur'an akletmeyi ve düşünmeyi önerir. Evet Kur'an-ı Kerim'in içerisinde birçok ayette siz düşünmez misiniz, siz akletmez misiniz ifadeleri kullanılarak insanların düşünmesi, akletmesi gerektiği vurgulanmıştır. Kur'an bilgi över ve bilgili olmayı tavsiye eder. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetidir. Çok severiz bu ayeti. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Burada bilgi övülmüş, Bilgili olmakta insanlara tavsiye edilmiştir. İnsanların araştırması gerektiği, düşünmesi gerektiği, akletmesi gerektiği, öğrenmesi gerektiği vurgulanmıştır. Kur'an vahye teslim olmayı önerir. Zaten vahye teslim olmak demek iman etmek demektir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in zaten tavsiye etmiş olduğu, önermiş olduğu ilk esas budur. Kur'an salih amel yapmayı önerir. Evet salih amel demek Allah rızası için yapılan her türlü iş, davranış ve ibadet demektir ki Kur'an-ı Kerim içerisinde zaten bunlar emredilmektedir. Ama Kur'an bağnazlığı ve taosubu önerir. Hayır Kur'an-ı Kerim taosub anlamına gelen körü körü bağlanmayı yasaklamıştır. Tam tersi insanların inanacağı şeyi araştırması gerektiği, öğrenmesi gerektiğini ifade etmiştir. Bu yüzden de B şıkkı Kur'an-ı Kerim'in tavsiye edilen biri olamaz. 5. İslam'ı göre aşağıdakilerden hangisi bağlayıcı bilgi kaynağı değildir? Salim duyular bağlayıcı bilgi kaynağıdır ki duyularımızı elde ettiğimiz bilgiler somut bilgilerdir. Selim akıl bağlayıcı bilgi kaynağıdır. Mütevatir haber yani yalın üzere birleşmesi mümkün olmayan topluluklar tarafından aktarılan haber inanılması gereken bağlayıcı bilgi kaynağıdır. Peygamberlerden gelen haberler bunlar da peygamberden gelen haber de insanlar için bağlayıcı niteliktedir. Ama ilham İslam dini açısından bağlayıcı değildir rüya, keşifi, ilham yoluyla elde edilen bilgi İslam din açısından geçerli değil. Yukarıdaki kavramların yanına yazılabilecek en uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? Fanatiklik, bağnazlık, cehalet, Burada İslam dininin övmemiş olduğu tam tersi insanların sahip olmaması gereken özellikleri ifade edilmiştir. Selim Akıl İslam dini tarafından kabul edilir, doğru bilgi kabul edilir, adalet kabul edilir, cömertlik kabul edilir. Ama Taasup İslam dini tarafından kabul edilmeyen insanların uzak durması gerektiği ifade edilen bir davranış çeşididir ki Taasup zaten körü körüne bağlılık demektir. 9. sınıf din kütüphanelik bilgisi dersinin 1. dönem 1. yazılı sınavlarını bu şekilde çözmüş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.